Arkadaşlar herkese selam. Yeni videoda tekrardan beraberiz. Arkadaşlar bugün yine efsane bir fon inceleyeceğiz. Biz banka endeksi hisse senetleri temalı bir fon. İş portföyün bir fon arkadaşlar. TAU kod adlı bir fon kendisi. Resimde gördüğünüz üzere. E, fonumuzun ücreti arkadaşlar sıfır virgül kırk altı T L. Ya banka endeksine neredeyse elli kuruştan az bir miktar vererek ortak olabiliyorsunuz. Gerçekten müthiş bir durum. Fonumuzun halka arz edildiği tarihe bakmak gerekirse hızlıca bakalım. TAU yazıyoruz. Kapa gelip genel bilgiler kısmında fon ilişkin bilgiye geldiğimiz zaman fon halka arz tarihi kısmında yedi iki iki bin yirmi bir şeklinde belirtildiğini görebiliyoruz. Yani yedi iki iki bin bir şeklinde, e, tarihinde halka arz olmuş bir fon kendisi. Fonun süresi kaptanla görebileceğiz üzere süresizdir arkadaşlar. Bazı fonlar çünkü belli bir tarihe kadar kurulmak için, e, kurulma amaçlı kuruluyor. Yani belli bir tarihte kapatılmak amaçlı kuruluyor. Bu fon onlardan birisi değil. Bu fon süresiz bir fon. Bilginiz olsun. Yıllık yönetim ücreti yüzde bir virgül doksan. Risk değeri yedi yüzden yedi arkadaşlar. En riskli fonlardan birisi bu. Alış valörü bir, satış valörü iki. Tefas'ta işlem açık bir fon arkadaşlar. Ee, onun dışında fonumuz katılım endeksi, endeksine uygun değil. Herhangi bir stopaj yani vergi yok. Bilginiz olsun. Ya bankacılık endeksi çerçevesinde aktif yönetilen bir fon. Ama bankacılık endeksi düşerse bu fonda yani düşecektir. Yükselirse bu fonda yükselecektir. Bilginiz olsun. Ee, fonumuzun yatırım sayısına baktığımız zaman yirmi bir bin, e, yirmi bir bin kişi yakın bir oranda e, kişi bu fona yatırım yapıyor diyebiliriz. yirmi bin dokuz yüz on bir şeklinde kişi var, e, sayı bazında baktığımız zaman. E, bir de arkadaşlar son bir yıllık kategori derecesine baktığımız zaman bakın burası önemli bir durum. yüz on beş hisse senedi yoğun fondan bir tanesi dördüncü sıradaymış. Hemen şuradan bakalım T D amaçlı. Son bir yılda geliyoruz. Hatta bakın şuradan e, T A U'ydu değil mi? Getiri bazında dördüncüymüş. Bakalım. Evet bakın gördüğünüz üzere kendisi burada yerini buluyor. Hisse senedi yoğun fon kısmında, e, aslında kendi sınıfında başarılı bir performans elde etmiş diyebiliriz bu fon nezdinde. E, peki neden TAU arkadaşlar? Neden bu fon almalıyız? Bir sürü banka endeksli fon varken arkadaşlar TAU dediğimiz fon bankacılık kategorisinde dört fondan getiri performansı karşılaştığında bir aylıkta ikinci, üç aylıkta birinci, altı aylıkta birinci, yılbaşından beri yine birinci, bir yılda yine birinci, üç yılda ve beş yılda da ikinci sırada olan bir fon. Getirilere baktığımız zaman, e, bir ayda yüzde otuza yakın, üç ayda yüzde otuz iki, altı ayda yüzde elliye yakın performans, yılbaşından beri yüzde elliye yakın performans, bir yılda yüzde yüz seksen üç, üç yılda yüzde bin, beş yılda da yüzde dokuz yüze yakın bir oran var diyebiliriz kabaca bu fon için. Getiri performansına baktığımız zaman arkadaşlar fonumuzun son bir yılda mevduat faizi, euro, dolar, tüfe, bist otuz, bist yüz altın, hisse senedi şemsiye fonu getiri ortamı geçik birinci sıraya oturmuş. Özellikle altın arasında gördüğünüz üzere iki kat yakın bir performans söz konusu diyebiliriz.
Sonuçta bakacak olursak Euro'yu, doları, altını, BIST yüzü, BIST otuzu, hisse senedi şemsiye fon getiri ortalamasını geçerek yine birinci sıraya oturmuş bir fon. Tabii ki beş yıllık performans o kadar takdire şayan olmayacaktır. Ee, bankacılık endeksi çünkü mevsimsel bir endeks. Bazen yükselir, bazen düşer. Yani her zaman yükselecek bir kaide yok özellikle bu endeks bazında. Euro beş yılda arkadaşlar Euro'yu, doları, BIST otuzu, BIST yüzü geçerek e, ondan sonraki sıraya oturmuş. Altın gerisinde kalmış bir fon. Bilginiz dahilinde olsun. Bu hususlarda önemli aslında yatırımcılar için. Özellikle son beş yıl getiri bazında karşılaştırdığımız zaman. Ee, arkadaşlar az önce bahsettiğim e, öbür fonlara değinecek olursak. Buradan arkadaşlar dört fonumuz var dediğim gibi. Hatta şuradan size göstereyim hemen. Fonlar kısmından bakın burada bankacılık fonuna geldiğimizde dört fon görebiliyoruz. dört fon bizi karşılıyor. Arkadaşlar yönetim ücreti kapsamında TAU en ucuz fon burada. E, ardından yönetim ücreti alanında da A D P geliyor. yüzde iki gibi bir yönetim ücreti var. Y Z H geliyor ardından. yüzde iki gibi o da. E, ardından da Y C P fonu geliyor. Y C P fonu bence kötü bir fon çünkü hem kötü hem pahalı bir yönetim ücreti hem de kötü bir getiri performans söz konusu. Yani bu bence iyi bir fon değil. Özellikle e, TAU gibi bir fon varken. Şuradan baktım, bakabileceğimiz üzere son bir yılda arkadaşlar, pardon son bir ayda getiri anlamında Y Z H'den sonra bir ikinci sırada. E, üç ayda birinci, altı ayda birinci, yılbaşından bu yana getiride birinci, bir yılda birinci, üç yılda ikinci, beş yılda ikinci bir performans. Aslında çok farklı yok dediğimiz gibi yine. E, getiri anlamında başarılı bulduğum fonlardan birisi kesinlikle bu da. Fon varlık dağılımına bakacak olursak yüzde doksan iki virgül sıfır beş on yerli hisse senedi, yüzde altı virgül kırk dört oranında Takasbank para piyasası, yüzde bir virgül elli bir oranında da vade işlemi nakit teminatı şeklinde bir sepeti var fonumuzun aslında bakınca. E, portföyüne bakacak olursak arkadaşlar fonumuzun hemen portföyüne de değinelim. Şunu açalım şuraya. Evet. Ya bildiğiniz üzere <laughs> yüzde yüz bankacılıktan oluşuyor aslında baktığımız zaman bu fonun içeriği. yüzde yirmi dokuz Akbank, e, İş Bankası, Yapı Kredi, Garanti Bankası, T S K B şeklinde geçiyor ağırlık dağılımı en fazla olan fonlar, şey şirketlerimiz. E, bu şirketlere baktığımız zaman Akbank'a mesela bakalım. Başka ne vardı? İş Bankası, İş Y T R, işte Yapı Kredi. Nasıl yazılıyordu lan bu? Heh. E, Garanti Bankası, T S K B. Arkadaşlar burada İş Bankası şöyle bir eğri var sanki, yani İş Bankası on beş liradan altı liraya düşmüş gibi. Burada bir hata var. Findeos bu hatayı hala düzeltmedi. Yani mesela bir yıllık getiriye bakıyoruz, İş Bankası'nın yüzde beş diyor. Yani böyle bir saçmalık tabii ki yok. Yani buradan baktığımız zaman Google'dan bile yüzde yüz altmış olduğunu görebiliyorsunuz. Burada bedel e, yüksek ihtimal bölünme olmuş. Hatta hemen bakalım. İş C T R, Sementim temettüleri.
Evet, sermaye yatırım olmuş ki gördüğünüz üzere yirmi yedi Şubat'ta yüzde yüz elli bedelsiz bölünmüş. Ona ilişkin e, hisse fiyatına işlenmemiş FinTables üzerinden. O yüzden bu hatayla düzelmemiş. Onu görmezden gelip İş Bankası'nın getirisini yüzde yüz altmış beş şeklinde düşünebilirsiniz. E, ağırlığı en yüksek olan şirketlerin getirine baktığımız zaman aslında Akbank, e, Yapı Kredi, Garanti Bankası, İş Bankası da kaçtı? yüzde yüz altmış bir oranında. E, iyi getiriler performans anlamında. E, fonumuzun da getirisi son bir yılda yüzde yüz seksen üç. Gerçekten güzel. Ya zaten bankacılık endeksi yani gördüğünüz gibi bayağı yürüdü. Son bir senede, üç senede. üç senede baktığımız zaman bu zaten belli oluyor. beş yılda bu kadar büyük, büyük bir performans yok. Ama üç yıllık ve bir yıllıkta gerçekten iyi performanslar var. E, İş Bankası'nın son beş yıllık getirisi de on kattan fazla, yüzde bin yüz yetmiş birlerde geziyor. Ama gördüğünüz üzere burada Akbank, e, Yapı Kredi, Garanti Bankası ve fonumuz on kattan fazla prim yapan şirketlerden bazıları. Yatırım araçlarından bazıları demek daha doğru. Çünkü fonumuz da şirket değil sonuç itibariyle başka bir fon. E, fonumuzun arkadaşlar bir yılda en yüksek getiri sağladığı şirketlere bakacak olursak Akbank birinci geliyor buradan. Ardından Garanti Bankası. Ee, bir dakika, bir yanlışlık mı oldu? Ha yok, şu Akbank şuraya Yapı Kredi'nin girmesi lazım. Hemen düzeltelim. Ee, Akbank'tan sonra Yapı Kredi, ardından Garanti Bankası, İş Bankası, bir de T S K B geliyor diyebiliriz. Getiri anlamında en yüksek getiriye sahip şirketler bunlar. Tabii ki bir yıl içerisinde. Ee, Akbank, Yapı Kredi, Garanti Bankası, İş C T R yüzde beşe bakmayın, yüzde yüz altmış bir. E, bir de T S K B yüzde yüz yirmi dört, tabii ki fonumuzda yüzde yüz seksen üç gibi getiri sağlamış. Son üç yıla bakacak olursak arkadaşlar liste biraz değişiyor. E, nasıl değişiyor? Hemen göstereyim. Yapı Kredi, e, yine İş Bankası, Akbank, Garanti Bankası, bir de T S K B şeklinde bir sıralama oluşuyor üç yıl bazında. E, Yapı Kredi on altı kat. İş Bankası'na bakacağımız zaman ise beş yıl alalım. Şuradan hemen kendimiz tarihe bakalım. Mesela şuradan dokuz Nisan seçelim. Evet. yüzde bin üç yüz yetmiş beş yani İş Bankası on üç katlık bir performans. Akbank on iki katlık performans. Garanti Bankası on bir katlık bir performans. T S K B ise altı katlık bir performans. Fonumuz o sırada ise on bir kata yakın bir performans sergilemiş diyebiliriz. Fon nezdinde. Tabii ki bütün şirketler bu şekilde çok iyi karlar açıklayamıyor. E, hisse bazında. Bazı şirketlerimize kötü getiriler sağlıyor. Mesela bunlardan mesela Halkbank, işte Albaraka, başka baktığımız zaman e, Şeker Bankası. Nasıl yazılıyordu? Şeker peki? Vakıfbank ve T S K B şeklinde son bir yılda kötü getiri performansı sergileyen şirketlerden bazıları bunlar. yüzde kırk sekiz, yüzde elli sekiz, yüzde seksen altı, yüzde seksen dokuz şeklinde oranları var bu bankalarında. Yani üç yıla bakacağımız, baktığımız zaman da aslında çok da farklı bir tablo yok karşılaşma, karşılaştığımız şekilde. Sadece Albaraka burada <laughs> birinci sıraya geçiyor. Yani çok da farklı dediğim gibi. Ee, yükselen bankalar zaten belli. Albaraka, Şekerbank, Vakıfbank, T S K B gibi bankalar çok prim yapmayan bankalar. Geçtiğimiz dönemlerde. Evet. Bir de beş Nisan'da arkadaşlar, geçtiğimiz dönem, geçtiğimiz günlerde beş Nisan iki bin yirmi dörtte bir portföy dağılım raporu yayınladı. E, fon yöneticileri K A P üzerinden. Bu portföy dağılım raporunda arkadaşlar herhangi bir şirket e, fona girip çıkmadı. E, Akbank ve Yapı Kredi'de ufak bir ağırlık yükseltme var. İş Bankası, e, pardon Akbank, Yapı Kredi, evet doğru. İş Bankası, Halkbank, Şeker Bankası, T S K B, Vakıfbank, Garanti Bankası, Albaraka şirketlerinde ufak bir ağırlık azaltımı söz konusu olmuş. E, bilginiz olsun. Bu fon hakkında düşüncem şu şekilde arkadaşlar. Yani bankacılık sektörüne yatırım yapmak istiyorsanız aslında bankacılık sektörü biraz e, borsanın altını gibi diyebiliriz. E, güvenli limandır. Ne endeks çok düştüğü zaman çok düşerler, ne endeks çok çıktığı zaman çok çıkarlar. Para girişi olursa bunlar da yükseliş sağlar. Ya yabancının aslında giriş yapacağı ilk e, sektörden birisi bankacılık sektörüdür. Bilginiz olsun bu hususta da. Eğer ki yabancı girişi e, borsamıza ağırlıklı olursa. E, tercih edilebilecek bir e, fon mudur? E, tabii ki olabilir. Bu endekste yatırım yapmak isteyenler için en iyi tercih edilebilecek fon istatistiksel açıdan budur. Yani az önce rakamlardan e, ve rakiplerinden bahsettik. Fon hakkındaki düşüncem, notlarım bu şekilde de arkadaşlar. E, incelemek istediğiniz başka herhangi bir fon varsa yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Beni dinlediğiniz veya izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.